Aa, benim 1000 canım var.
Nasıl bir canım var ya?
Vallahi.
Ne alaka oğlum? Sen
Bizde ne yok amını
Vallahi lan.
harcadın ne?
siktiğim.
Yok pardon pardon. 100 canım 1000 dolarım varmış.
Ya aman yemin ediyorum şu an ona dikkat ettim.
Ya
Acaba dolara mı diyor amına.
ya abi biz kimlerle oynuyoruz ya?
<laughs>
Kanka dur. Yazı yazıyordum, yazı yazıyordum dur.
Selamünaleyküm.
Sayılmıyor. Ahmet amanı sikeyim ya.
Niye lan?
<laughs>
Sana yazıyordum ama.
Benim suçum yok oğlum.
Ahmet dur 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 sayılmıyor. <laughs> Ahmet orada.
Lan durdum.
Ya oğlum salak mısın ya?
Adnan.
Kaçacak bir yerin yok zaten orada ya.
Adnan dur. Dur dur. Dur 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 dur. Dur kanka.
Niye öyle bir şey yapıyorsun ya?
Ey kardeş.
Dur öldürme öldürme öldürme. Oyun yapalım be oğlum.
Hatta smoke atsana kafası. Flash'a smoke atsana ölsün, 10 canı var.
10 canım var.
Amına koydum.
<laughs> Bu arada kazandı kanka, hak etti.